Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba. Bu videoda TFO'nun mucize ile ilgili paylaştığı yeni şeyler hakkında konuşacağız. Sizler kanalıma abone olup videoya like attıysanız hızlıca videoya geçelim. Öncelikle Mucize 6. sezon yeni fragmanına bakalım. Yeni fragman diyorum ama fragmandaki çoğu sahne zaten daha önce izlediğimiz bölümlerden alınmış. Bunun dışında bazı yeni sahneler de var. İlk yeni sahne belediye binası gibi veya ona benzeyen farklı bir binada geçiyor. Adrien merdivenlerden aşağı iniyor ve çok üzgün görünüyor. Başını eğmiş. Arka planda iki kişi daha var ama bunlar sadece figüran. Marinette ise onun arkasından koşarak iniyor. Fragmanın ilerleyen kısmında Marinette yine üzgün Adrien ile konuşuyor ve onun yüzünü elleriyle kavruyor. Aynı mekanda Natalie'yi de görüyoruz. Natalie bakışlarını kısıp etrafa bakıyor. Birine mi sinirli yoksa bir şey mi fark etti belli değil. Sonra Marinette'in dışarıda bir sahnesi var. Karşısındaki kişi ondan daha uzun ve siyah bir omuz detayı var. Natalie'nin ceketine benziyor. Yani muhtemelen Natalie ile konuşuyor. Marinette'in kabustan uyanma sahnesi var. Tiki'yi göğsünden fırlatıyor. Bir sahnede nehir üzerindeki köprüyü görüyoruz ve üzerinde biri duruyor. Hatta iki kişi bile olabilir ama kim veya kimler olduğunu çıkaramadım. Taklitçi Kedi bölümünden tanıdığımız Theo da görünmekte. Tıpkı Pixelator gibi o da birinci sezondan tanıdığımız bir karakter ve o da Pixelator gibi yine akumalanacak gibi gözüküyor. Daha sonra Luca'yı görüyoruz ama bir şey onu rahatsız etmiş. İlk başta Uğur Böceği benzeri beneklerden dolayı bunun Marinette olduğunu düşündüm. Ama kostümde mor detaylar var, muhtemelen kaplan mucizesi. Bir yandan da ikinci şans gücünü kullanıyor. Tam olarak emin değilim, Marinette veya Juleka olabilir. Fragman Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin Eyfel Kulesi karşısındaki çatıda birlikte oturduğu sahneyle bitiyor. İlişkileri açısından her şey yolunda gibi görünüyor. Ama belli ki duygusal bir konuşma yapıyorlar ve sonra sarılıyorlar ve bence çok tatlı bir sahne. Şimdi de gelelim üzerinde önemli durulan bir konuya daha. O da Tokyo özel bölümü. Muhtemelen Mucize ekibi diğer özel bölümlere nazaran bu özel bölüme daha önem veriyor. Çünkü bu özel bölümde göreceğimiz karakterler için şimdiden özel bir dizi çıkartmak için hazırlıklarına devam ediyorlar. Bu diğer özel bölümlerde gördüğümüz bir şey değil. Yani tabii ki o özel bölümlere de farklı diziler veya en azından özel bölümler gelebilir. Sonuçta o özel bölümlerde gördüğümüz hikayelerde yüksek potansiyel barındırıyor. Mesela Kızılderililerin Mucize Kutusu, Fei'nin yeni güçleri veya başka bir evrenden gelen Adrien, Marinette ve Gabriel'in hikayesi gibi hikayeler de yüksek potansiyel barındırıyor. Ama o hikayeler için şu anlık bildiğimiz kadarıyla öyle büyük bir hazırlık yok. İleride gelebilir ama şu an üzerinde durdukları proje yeni bir dizi olacak olan Stellar Force ve Mucize'nin Miraculous World serisinde bunları tanıtmak ve tabii ki Kagami'nin geçmişini de bizlere anlatmak için hazırladıkları Tokyo özel bölümü. Uğur Böceği Tokyo'ya seyahat ettiğinde Kagami'nin eski arkadaşları Miki ve Kazuno ile tanışır.
Bu ikili Japon süper kahraman takımı olan Stella Force'un üyeleridir. Hep birlikte şehri kaosa sürüklemek isteyen yeni bir süper kötüye karşı güçlerini birleştirirler. Bu yolculuk sırasında Kagami ile birlikte Marinette arkadaşının geçmişi hakkında hala bilmediği pek çok şey olduğunu keşfeder. New York, Şangay, Paris ve Londra'dan sonra Uğur Böceği dünyanın diğer ucuna uçar ve daha önce hiç yaşamadığı kadar muhteşem maceralara, eşi benzeri görülmemiş güçlere sahip kahramanlarla birlikte maceralara atılır. Özetten de anlayacağımız gibi Marinette Kagami'nin geçmişi hakkında yeni şeyler öğrenecek. Ve ayrıca Kara Kedi ile ilgili hiçbir şey yok özette. Daha önce de düşündüğümüz gibi muhtemelen Kara Kedi Tokyo'ya gitmeyecek bile. Eğer bize bir sürpriz yapmayacaklarsa Kara Kedi Tokyo'da olmayacak. Ayrıca dikkatimizi çeken bir diğer detay da Marinette'in Stella Force ekibiyle tanışması Stella Force üyeleriyle eski arkadaş olan Kagami sayesinde gerçekleşecek. Ayrıca Tokyo özel bölümü Londra özel bölümünden sonra yani 5. sezondan sonraki bir zaman dilimi içerisinde geçecek. Şimdi de Tokyo özel bölümü için yayımlanan storyboard'a bakalım. Girişte bir tapınak, Japonya'nın kültürel evlerinden biri veya Japon ortak banyolarından birisini görüyoruz. Buraya giriş yapan kişi de muhtemelen Kagami. Ardından Kagami'yi Japonya'daki arkadaşlarıyla birlikte görüyoruz. Bir spor salonunda eğleniyorlar gibi gözüküyor. Ardından Marinette ve Kagami'yi bir sıcak su banyosunda görüyoruz. Marinette üzgün gözüküyor, Kagami ise her zamanki hali gibi. Ayrıca çizimler benim çok hoşuma gitti. Daha önceden Tokyo özel bölümüyle ilgili paylaştığım videoların altına gelen eleştirilerden biri de animasyonun değiştirilmiş olmasıydı. Ancak bu sadece Tokyo özel bölümüne özel. Ve Japonya deyince akla gelen ilk şeylerden birisi de animelerdir. Tokyo özel bölümünde animelere yakın bir animasyonla yapılması bence iyi bir fikir. Bu özel bölüm farklı bir animasyonla izleyeceğimiz ilk özel bölüm olacak. Ardından Tokyo manzaralarını yüksek bir teknolojiyle görüyoruz. Yani bu sahneleri muhtemelen Stella Force ekibinin gözlerinden görüyoruz. Ve ekranın üst köşesinde Aslan ve Oğlak Burcu'na ait semboller görüyoruz. Stella Force ekibi 12 kişiden oluşuyor ve muhtemelen her biri farklı bir burcu temsil edecek diye düşünüyorum. Sonra da kahramanlardan iki tanesinin yine teknolojinin bolca olduğu bir yerde bir şeyleri incelediğini görüyoruz. Ekranda da dev robotlar şehrin içinde gözüküyor. Son sahnede de Tokyo'nun bazı binalarının yıkıldığını, bazılarının da yandığını görüyoruz. Muhtemelen büyük bir savaş göreceğiz bölümde. Ayrıca 6. sezon ile ilgili bir özet paylaşıldı. 6. sezon özeti. Adrien ve Marinette her zamankinden daha aşık bir şekilde ilişkilerini açıkça yaşamaya devam eder. Yanlarında yine Alya, Nino ve tüm arkadaş grubu vardır. Bu grup arasında yeni gelenler de vardır. Sublime, Prem ve Ugly. Her şey mükemmel gider gibi görünse de Marinette Adrien'a Monarch'ın gerçek kimliğini söyleyemez. Onu korumak isteyen Marinette, Adrien'in babasının süper kötü maskesinin arkasında olduğunu gizlemeye karar verir. Bu sırada Uğur Böceği ve Kara Kedi hala çok fazla iş yapmak zorundadır. Çünkü gizemli bir kişi kelebek mucizesini ele geçirip Paris sokaklarında kaos oluşturmaya başlamıştır. Hiçbir şey onları rahat bırakmazken gölgelerde gizlenen bu süper kötünün planlarını bozmak için tüm mucize kahramanlarının yardımına ihtiyaçları vardır. Özette dikkatimizi çeken şey yeni karakterler. Biliyorsunuz 6. sezonda diziye bir sürü yeni karakter eklendi ve eklenmeye devam edecek.
Sublime ve Agley'i daha önce görmüştük. Ancak Prem isimli karakterin daha önce gördüğümüz karakterlerden biri olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen önümüzdeki bölümlerden birisinde diziye yeni katılacak. Her neyse, videomuz buraya kadardı. Gerçekten yeni bölümleri ve özellikle de Tokyo özel bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Kanalıma abone olup videoya da like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.